Uzun bir zaman sonra hepinize tekrar merhaba. Biz İstanbul'a geldik. Çok zorlu bir yolculuk geçirdik gerçekten. Sürekli dolu yağdı, yol yapım çalışmaları vardı, trafik vardı. Çok sıkıldım ve hiç uyumamam gerekiyordu. Çünkü yoksa yanındaki sürücü uyuyabilirdi. <laughs> Şimdi ALA Nail Bar'a gidiyoruz Arnavutköy'e. Tırnaklarımı yaptıracağım. Size de çekeceğim. Umarım Ala'yı da görürüz orada. Öyle bir şey olursa çok sevinirim gerçekten. <laughs> Ondan sonra ne yaptık, neler yaptık size biraz onlardan bahsedeyim. Ya önümüzdeki günlerde de vlog çekmek istiyorum. Geçtiğimiz birkaç gün çekmedim çünkü birazcık tadını çıkarmak istedim açıkçası. Nişantaşı'na gittik, Bebek'e gittik, gezdik. Çünkü ben yedi sekiz aydır gelmiyordum. Biliyorsunuz malum pandemi dönemi falan filan. Şimdi geldim ve altın üstüne getireceğiz birlikte. Bu arada şunları söylemeyi unutmuşum. İstanbul bana, yani daha doğrusu bize biraz sakin geldi. Sence de öyle değil mi?
Evet. Sakindi gittiğimiz yerler.
Gittiğimiz yerler hep sakindi. Havadan mı bilmiyorum ama hava da kapalı aslında. Size çekerim etrafı. Şimdi Arnavutköy'e geldik. Çok güzel evler var burada. Size göstereceğim. Şimdi Nail Bar'a gidiyoruz.
Tırnaklarım bitti. Bitmiş hali şöyle göstereyim. Buna ketay deniliyor. Ketay yaptırdım. Ondan sonra çok güzel bir yerdi. Çok güzel olmuş gerçekten stüdyo. Her yeri ayrı ayrı güzeldi. Birbirinden güzeldi. Ala'yı gördüm. Biraz sohbet ettik. Çekimi varmış. Sonra yanıma gelecekti ama işi olduğu için gelemedi. Videoya ekleyemiyorum onun için. Ama beğendim genel olarak. Ortam çok güzel. İnsanlar çok tatlıydı herkes. Videoları zaten vloga ekleyeceğim. Görürsünüz orada da. Yemeklerimizi yedik. Şimdi Alexandra'ya geldik. Çok güzel bir manzarası var. Size göstermek istiyorum. Bugün böyle geçti. Çok yoruldum. Şimdi eve gidiyorum. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir vlogda görüşmek üzere.